Ramazan'da tadına doyum olmayan tatlılar yemekten sonra vatandaşların vazgeçilmezi.
Sütlü mü şerbetli mi?
Sütlü.
Tabii ki de şekerli tatlı olacak, şerbetli.
Ramazan'da orucunuzu açtınız, karnınız da bir güzel doydu. Yemeğin üstüne şöyle güzel de bir tatlı yediniz. İşte vatandaşlar burada ikiye ayrılıyor. Sizin tercihiniz sütlü tatlı mı yoksa şerbetli mi?
Güzel geliyor. Sütlü biraz ağır oluyor benim için. O yüzden şerbetli tercih ediyorum.
Sütlü tatlıyı daha tercih ederiz. Çünkü hayvansal ürün olduğu için öbürü insanı zehirler şeker olduğundan.
Ben şerbeti severim ya baklava severim. Yani genelde şerbetlerle aram iyidir. Olsun tatlı olsun yerim her türlü.
Kimi vatandaş için bütün tatlılar bir yana, şerbetliler bir yana.
Ben de şerbetli. Onu çok seviyorum. Hele kadayıf tatlısı daha güzel olur. Üstünde kaymağı.
Olmazsa olmaz o zaman.
Tabii. O sütlü, o sağlığından dolayı kilo almamak için düşünüyor. <laughs>